Şekilde bir otobüs güzergahı gösterilmiş. Sadece duraklarda yolcu indirip bindiriyormuş. Şimdi 12 yolcu ile kalkış yaptı. 12 yolcu ile kalktı. Birinci durakta 6 yolcu bindi. O zaman burada artı 6 ekleyeceğim. 18 yolcuyla ne oluyor? Devam ediyor arkadaşlar. İkinci durakta 4 yolcu iniyor, 8 yolcu biniyor. O zaman artı 4 daha eklemem lazım. Dolayısıyla 22 ile 3. durağa geldi. 3. durakta otobüste bulunan yolcuların yarısı iniyor. Yani 11 kişi inecektir. 11 kişi kaldı ve 3 yolcu biniyor. Artı 3 daha ekledim. 14 kişi olmuş oldu. Son durağa geldiğinde kaç yolcu vardır? 14 tane yolcu vardır.
Şekil 1'de boş bir kabın ağırlığı, şekil 2'de ise aynı kabın tamamı su ile doluyken ağırlığı terazilerde gösterilmiştir. Şekil 3'te aynı kabın 1/3'ü dolu olduğuna göre terazinin göstereceği ağırlığı sormuş. Şimdi arkadaşlar şekil 1'de boş kap demiş. Boş kap kaç kilogram? 5 kilogram. Şimdi ikinci şekle dikkatlice bakalım arkadaşlar. Boş kabı kullanmış 5 kilogram. Demek ki içerisindeki şu mavi serumun, mavi sıvının ağırlığı nedir? 60 kilogramdır. Diyor ki bana şekil 3'te aynı kabın 1/3'ü. Bak 60 kilogramdı. Şöyle 3'e böl. 3'e böldüğümüz zaman 60'ı 20, 20, 20 yapar. Demek ki şurada 20 kilogram vardır arkadaşlar. 5 kilogramda boş kap olduğuna göre demek ki burada kaç yazması gerekir? 25 yazması gerekir değil mi? Bir atlet bir yolun 1/4'ünü koşuyor. Sonra 75 metre daha koşunca yolun yarısına geliyor. Yolun tamamına x dersem arkadaşlar ne yapmış? 1/4'ünü koşmuş. Sonra 75 metre daha koşunca yolun yarısını koşmuş oluyormuş. Demek ki arkadaşlar x bölü 2 yani yolun yarısı x bölü 4 artı 75'tir. X bölü 4'ü sol tarafa alalım. Sonra paydasını eşitleyip çıkarma yaparsak x bölü 4 eşittir 75 gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 ile 75 çarptığımız zaman nedir? X de 300 metredir. Yolun uzunluğunu sormuş. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bir adam borcunun önce 1 bölü 5'ini, borcun tamamına x dersek arkadaşlar, x bölü bir önceki sorudan yol dedim değil mi? Sonra 1 bölü 4'ünü ödemiş. Geriye 220 lira borcu kalmış. Bunların toplamı ne olur? Toplam borcudur. İlk ödediği miktarı sormuş arkadaşlar. Ne yapalım? 220 eşittir. Kaçla genişletelim? 20 ile 4 ile 5 ile 220 eşittir. 20x eksi 4x eksi 5x bölü 20. 20'den 4'ü çıkardık 16. 5 çıkardığımız zaman 11x bölü 20 eşittir 220. 11 ile 22'yi sadeleştirdim 20. 20 ile 20'yi çarptığımız zaman x de kaçtır? 400'dür. Bize neyi soruyor yalnız? İlk ödediği miktar, yani x bölü 5'i soruyor. 400'ü 5'e böldüğümüz zaman cevabımız da kaçtır? 80'e eşittir. Bir memur maaşının 1 bölü 6'sını ev kirasına, geriye kalanın 2 bölü 5'ini de mutfak masrafına ayırdığında elinde 1200 TL'si kalıyor. Bunu da değişik bir tarzda çözelim arkadaşlar. Bakınız 1 bölü 6'sını demiş ya, 6'ya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmadı. Uzatırız, önemli değil. 1 bölü 6'sını ev kirasına. Şurası arkadaşlar nedir? Ev kirası. Sonra bakın şurası önemli. Geriye kalan arkadaşlar şu parça. 5 parça. Bunun 2 bölü 5'ini, yani 2 parçasını mutfak masrafına ayırmış. Mutfak masrafı. Sonra elinde 1200 TL'si. Bakınız arkadaşlar 3 parça 1200 TL ise demek ki bir parça nedir? 3'e böldüğümüz zaman 400 TL'dir. Bu parçalar birbirine eşit olduğuna göre demek ki ev kirası 400'dür. Mutfak masrafı ise 400 400 kaça eşittir? 800'e eşittir. Bakınız x yazmadan da farklı bir metot olarak bu şekilde çözebiliriz. Bir top kumaşın önce 3 bölü 5'i sonra da kalanın 1 bölü 2'si satılmıştır. Şimdi arkadaşlar bakınız yine bir önceki soruda da kullanmıştık. Bir top kumaşı 5'e böldüm. Bunun 3 bölü 5'i satıldı. Sonra da kalanın, bak kalan kısım ne? 2 parça. 1 bölü 2'si satılmış. Şurası da satıldı arkadaşlar sonra. Geriye 24 metre kumaş kalmış. Bakınız bir parçası 24 olduğuna göre bu parçalar da birbirine eşit olduğuna göre demek ki kumaşın tamamı demiş. 5 parçadan oluşturmuştuk. 5'te 24'ü çarparsak cevabımız da kaç gelir? 120 gelmiş olur. Tamam. X ile X ile uğraşmadan bu şekilde soruyu çözmek de mümkündür.
Bir deponun 3/7'si benzin doludur. Bu depoda bulunan benzinin 1/3'ü kullanıldığında, bakınız arkadaşlar benzinin deposu burası olsun. 7'ye bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu kadarı dolu. Tamam. 3/7'si. Bu depoda bulunan benzinin maviyle gösterelim. 1/3. Bakınız arkadaşlar 3 parça. Bunun 1/3'ünü ne yapmışım? Kullanılmış. Geriye 34 ton benzin. Bakınız şu iki parça 34 ise demek ki bir parça nedir arkadaşlar? 17'dir. Doğru değil mi? Bir parça 17'ymiş. Bunlar eşit parçalardı. Deponun tamamı kaç ton benzin alır demiş arkadaşlar. Kaç parçadan oluşmuştu? 7. Her biri 17 olduğu için 7 kere 7 49, elde var 4. Kaç geliyor? Cevabımız 119 geliyor. Bir çubuk 10 eşit parçaya bölünüyor. Bakınız her bir parçaya x desem 10 eşit parçaya bölündüğü zaman şu arkadaşlar çubuğun tamamıdır. Parçalardan her birinin uzunluğu 5 cm kısa olsaydı, yani x eksi 5 olsaydı 12 tane eşit parçaya bölünecekmiş. Bu da çubuğun tamamı. Demek ki arkadaşlar çubuğun uzunluğu birbirine eşit olacak değil mi? 10x eşittir 12x eksi 60, şu şekilde dağıtırsak 2x eşittir 60, yani x de kaça eşittir? 30'a eşittir. Çubuğun boyunu sormuş, yani 10x'i soruyor arkadaşlar. 10 çarpı 30'dan cevabımızda ne gelir? 300 gelmiş olur değil mi? Cenk elindeki cevizleri kardeşleriyle eşit olarak paylaşırsa her birine 12 ceviz düşüyor. Cenk var arkadaşlar ve de kardeşleri var. Bunlar toplamda x kişi olsun. Her birine 12 ceviz düşüyorsa 12x toplam ceviz sayısıdır. Eğer kardeşlerine 10'ar ceviz verseydi. Kardeşleri kaç kişidir arkadaşlar? Burası önemli bak. X eksi 1 kişi. Kendisini çıkarıyor. Kardeşlerine 10'ar ceviz verseydi kendisine 20 ceviz kalacakmış. İşte şu da arkadaşlar toplam ceviz sayısına eşit olmalı. Cenk'in elinde toplam kaç tane ceviz vardır demiş. Bakınız 12x eşittir 10x eksi 10 artı 20. Düzenlersek 12x'ten 12x çıkardım. 2x eşittir 10, x eşittir 5. X 5 ise 5 ile 12'yi çarparsak cevabımız da 60'a eşittir.
Şekil 1'de orta noktası O1 olan bir parça verilmiş. Sonra arkadaşlar bu tahtadan bir kısmı kesildiğinde şekil 2'deki gibi orta noktası O2 olan parça kesiliyor. Bakınız arkadaşlar 20 santimetre kesildiğine göre orta noktanın 10 santimetre kayması gerekir. Çünkü neden arkadaşlar? Toplamda 20 santimetre eksildiği için orta nokta yarısı olacak. Yani kaç santimetre kayacak? 10 santimetre kayacaktır, değil mi? Şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Orta nokta kesilen miktarın yarısı kadar kayar, değil mi? Aşağıdaki tabloda Eda ve Kübra'nın alışverişten önceki ve sonraki paraları verilmiştir. Alışveriş sonrası Eda ve Kübra'nın para miktarları toplamı, alışverişten sonra para miktarları toplamı yani x eksi 20 ile x'in toplamı neymiş? 120'ye eşitmiş. 2x eşittir 140, yani x de kaça eşittir? 70'e eşittir. Alışveriş öncesi para miktarlarının toplamı x 70 ise yerine yazalım buraya arkadaşlar. 70 60 daha demek ki Kübra'nın 130 lirası var. 2 kere 70 140, 40 çıkarınca 100, demek ki Eda'nın da 100 lirası var. Alışverişten önce 100 artı 130 demek ki 230 lirası varmış, değil mi? Kaç lira harcadıklarını da istersek bulabilirdik ama onu sormamış. Bir baba 48 TL'yi çocuklarına eşit olarak paylaştırmak istiyor. Çocuklardan ikisi kendi paylarından vazgeçiyor ve para diğer çocuklar arasında paylaştırılıyor. Şimdi arkadaşlar x tane çocuğu olsa birinci durumda 48 bölü x alır her biri. İkinci durumda ikisi kendi paylarından vazgeçtiğine göre demek ki geriye x eksi 2 çocuk kalır ve de her biri 48 bölü x eksi 2 pay alır. Bu durumda para alan çocuklar öncekine göre 4'er TL fazla alıyor. Yani ikinci durumda birinci duruma göre 4'er TL fazla alıyor. Tüm çocukların sayısı yani bize neyi soruyor? X'i soruyor, değil mi? Düzenleyelim arkadaşlar. Burada değer vererek de bulabilirsiniz. Bakınız arkadaşlar 48'in bölenleri olacak ya. Mesela x kaç olsun? Diyelim ki 6 olsa 6'ya bölünse 48'i 6'ya bölsek 8 artı 4. 6'dan 2'yi çıkarsak burası 4 gelir. 48'i 4'e bölsek 10. Aa doğru çıktı bak, 12 eşittir 12. Deneyerek de bulabilirsiniz. Yani 6 çocuğu olsa diye düşünürsek 48'i 6'ya böl, ilk durumda 8'er TL. 2 kişi vazgeçtiği için 4'e böl. 48'i 4'e böldüğümüz zaman kaç gelecek? 12. Bak ne yaptı? 4 lira fazla aldı. Öyleyse doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Ya da şunu denklem olarak çözerek de arkadaşlar paydaları eşitleyip düzenlemeniz gerekiyor. İkinci dereceden denkleme girecek ama ben şu anda girmek istemediğim için bu şekilde çözmüş oldum.